Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Mahlukattan arzularını, gizlediği sırları insanlar ortaya çıkaracak. Ve bizi bunun için imtihana tabi tutacak. Bu imtihanda başarılı olup olmamak muallimlerle ilgili. Vazifeliler gönderecek, onlara talimatlar gelecek. Benim arzuma göre, emrime göre eğitin bu insanları. Niçin yaratıldıklarını bilsinler, amaçlarını anlasınlar. Bu mükemmel saraya, köşke girmenin, çıkmanın, oturmanın, kalkmanın, yemenin, içmenin, eğitimin, konuşmanın, evlenmenin neyse devlet idare etmenin, muhasebe yapmanın adabını öğret. Ya Rabbi öğretelim de %80'i bunların sapar, sapsın. Alemin varlığı benim kemalime bir nebze tesir icra etmiyor ki yokluğu zarar versin. He? Onu servet sahibi parasını kullandığında azalanlar düşünsün. O seni ilgilendirmiyor. Bir kişi bile olsa muradıma uygun kafidir. İhtiyacım yok çünkü. Öyle Rabbül Alemin böyle. Onun için rahmetli 40. hocam derdi. Basit bir örnek. Adam bir üniversite kursa, dünyanın en kaliteli hocalarında en yüksek teknolojisini getirse, oradan bir Eflatun mezun olsa, binlerce talebe de sınıfta kalsa, bu masraf israf mıdır? He? Hayır. O binlerce talebenin sınıfta kalması hiçbir kıymet ifade etmez. Bütün gözler nerededir? Eflatun'dadır. Veya bir İmam Ömer yetişse, değil mi? Bir peygamber neşşinema bulsa mesela. İstese bütün insanlar küfre gitsin. Bu okulun, bu kainatın maksadı tahakkuk etmiştir. Dikkat etmiyor musunuz arkadaşlar? Altın madalya, gümüş madalya, bronz madalya. 3 kişi çıkıyor değil mi şeye? Ne diyorsun sahneye? O 3 kişinin çıkması kaç kişinin sırtı yere geliyor? Mebzul. Kimse onları saymaz. Çoğunluk burada var. Bunlara da bir şey verin ya. Bak burada yüzlerce adam var. Bütün müsabakalarda yüzlerce insan mağlup olur, saf dışı edilir. Kimse onlara bakmaz. Bütün dünyanın gözü kimdedir? Altın kemer alandadır. Bizde de bu var. Bizdeki bu Allah'ın şuunatından bir intikaldir. Altın kemeri Eflatun taktı mı? Tüm insanların sırtı yere gelse, küfürde nereye giderse gitsin. Bu kainat semeresini, sonucunu vermiştir. Elhamdülillah bir değil, bin değil, Milyonlarca insan kademe kademe Allah'ın davasını, muradını gerçekleştirmek için hayat sürüyor. Ama bütün bunlar önce Allah'ın Celle Celaluhu, sonra Peygamber Efendimizin namı hesabınadır. Namı hesabınadır. Adem Aleyhisselam bütün bu mekanizmaların, kemalatın tamamının çekirdeğidir, fihristesidir. Onun da nüvesi Peygamber Efendimizin ruhudur. Sonra o çekirdekler peygamberler üzerinden aleyhisselam kademe kademe insanlığı medeniyetin zirvesine doğru taşıdı. Şeytan da bir şeyler yapacak elbette. Bu zirve şeytanla ilgilidir. Çekin şeytanı, bu zirve olmazdı. Meleklerde var mı? Hayvanlarda var mı? Hayır, bir kademe ileri gitme yok. Niye? Müsabaka yok. Niye? Hasım yok. Her şey hısım. Hısımdan bir şey çıkmaz. Hasmı olan adam güçlüdür. Şerefli bir adamın hasmı da olur, dostu da olur. Peygamber Efendimiz bunda olsa muvaffak olurdu. Bu illa hasımdan dövüş anlamına gelmez. İdare-i maslahatçılık hakkı zayi eder. Hukuku zayi eder. Evet, subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.